Suriye'de doksan gündür tutuklu bulunan kameraman Cüneyt Ünal Türkiye'ye getirildi. Gözyaşları içinde eşi Nuray Ünal'a sarılan Cüneyt Ünal'ın ilk sözleri kurtuluşu için mücadele eden herkese teşekkür etmek oldu.
Lütfen. Çok geçmiş olsun. Arkadaşlar bir, bir saniye gitmeyin.
Geçtiğimiz Cuma günü Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad ile görüşmek üzere Suriye'ye giden Cumhuriyet Halk Partili heyet bu ülkede doksan gündür tutuklu bulunan kameraman Cüneyt Ünal'ı alarak Türkiye'ye giriş yaptı.
Öncelikle heyecanımı bağışlayın. doksan gündür hapishanede hiç konuşamadım. Hiç kimseyle konuşamadım. Hücrede tek başımaydım. Ee, ses tonumda bir titreme veyahut da herhangi bir aksilik olursa kusura bakmayın. Şimdi baştan, en baştan söyleyeyim.
Yayladağı sınır kapısında eşi Nuray Ünal'a kavuşan ve eşine kavuştuğu için çok mutlu olduğunu söyleyen konuşması sırasında sık sık gözyaşları dökerek eşine sarılan Cüneyt Ünal burada gazetecilere yaptığı açıklamada tutuklu bulunduğu süreç içerisinde yaşadıklarını şöyle aktardı. doksan gün boyunca hapishanedeydim. iki metrekarelik bir alandaydım. Gözümü her açtığımda karşımda soğuk duvar, gözümü her kapattığımda da soğuk bir duvarın hissi vardı yüzümde. doksan gün boyunca tek bir battaniyeyle yerde betonda yattım. Ama şimdi evimdeyim ve dün ilk kez sıcak bir yatak gördüm ve eşime kavuştum, aileme kavuştum. Anlatacağım ama heyecanlıyım, mutluyum. Başka bir tarifi yok diye konuştu.
Yuvama dönmek, eşime kavuşmak. Çok, çok mutluyum. Yani çok güzel bir şey. Aileme, evime gelmek çok mutlu bir şey. Başta siz meslektaşlarıma, kameraman arkadaşlarıma, muhabir olsun, foto muhabiri arkadaşlarımız olsun, hepsine teşekkür ediyorum bana desteklerinden dolayı. Evet, doksan gün boyunca hapishanedeydim. iki metrekarelik bir ara alandaydım. Ee, gözümü her açtığımda karşımda soğuk bir duvar. Gözümü her kapattığımda da yine bir soğuk bir duvarın hissi vardı yüzümde. Ee, tek bir battaniyeyle yerde betonda yattım doksan gün boyunca. Ama şimdi evimdeyim ve dün ilk kez sıcak bir yatak gördüm. Ve eşime kavuştum.
doksan gün sonra eşine kavuşan Nuray Ünal ise kendilerini yalnız bırakmayan gazetecilere çok teşekkür ederek bizleri yalnız bırakmayan gazeteci arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. doksan gün boyunca bizi geceli gündüzlü yalnız bırakmayan Elif Ural ve Ahmet Algüvercin'e çok teşekkür ediyorum diye konuştu.
Oraya giden heyete, Refik Bey'e,
Hasan Bey'e.
heyette bulunan diğer milletvekilleri, şimdi mazur görün beni de, ben de çok heyecanlıyım.
Levent Bey, Mevlüt Bey, Hasan
İsim, e, Levent Bey,
Hasan Bey,
Bey, Hasan
Mevlüt Bey, Hasan Bey,
ve basın temsilcisi
ve basın
e, basın temsilcilerinden e, Haber
arkadaşlar.
Ali Bey var.
Kameramanları Derneği Başkanı, e, Türkiye Gazeteciler Derneği Başkanı, oradaki bütün e, Ehli Beyt Başkanı, oradaki bütün e, heyete ayrı ayrı minnettarım.
Parlamentolar Birliği'ne.
Eşimi bana kavuşturdukları için çok teşekkür ediyorum hepsine. Burada bir iki isme daha çok teşekkür etmek istiyorum. doksan gün boyunca geceli gündüzlü bizi yalnız bırakmayan Elif Ural ve Ahmet Algüvercin'e de çok teşekkür ediyorum.
Yapılan basın açıklamasının ardından Ünal ailesi Cumhuriyet Halk Partisi heyetleriyle birlikte Yayladağı sınır kapısından ayrıldı.
Yaptılar abi şu an.